Yeni görüntüler geliyor. Beklediğimiz o görüntüler aslında nasıl yakıldığıyla ilgili.
Evet, silah bırakma.
Bakın bunlar en yeni görüntüler. Genel bir görüntü görüyorduk aslında şu ana kadar o konvoydan ama işte teröristlerin silah bırakma anları. İlk silahlar bırakıldı dedik değerli izleyenler. Yakıldı dedik. Bakın bir kalabalık görüyoruz. Bir gözleme heyeti, aynı zamanda işte silah bırakan ilk teröristler bunlarda. Silahlarını işte böyle bıraktılar. O tarihi anlar, beklediğimiz görüntüler şu an ekranlarınıza bakın, silahlar işte böyle yakıldı. Kritik gün demiştik. 11 Temmuz değerli izleyenler, tarihe böyle geçecek bu görüntülerle. Yaklaşık 50 yıllık terör belası, fesih kararı PKK'nın, terör örgütünün ardından silah bırakması, bugünü bekliyorduk. Terörsüz Türkiye sürecinde çok önemli bir eşik atlandı. Teröristler işte böyle bıraktı silahlarını. Süleymaniye burası. Bazı gazeteciler var orada, DEM heyeti var, siyasiler. Bakın onların gözlemi sırasında teröristlerin kadın erkek onlarca terörist görüyoruz aslında. Şu an tam sayı veremiyoruz ama 30-40 denilmişti sanırım. Sayılar da net değil ancak görüntülerden anladığımız kadarıyla en az 10 terörist var bu görüntülerde. Hatta daha fazla, bakın bu görüntüde teröristlerin silah bıraktığı anlar değerli izleyenler. Bu da yakıldığı ana dair görüntü. Fotoğraf kareleri geldi. Tekrar belirtelim, çok önemli.